Allah-u Teala namaz kılmakla, oruç tutmakla, hacla, zekatla ilgili emirler vermiştir. Ama bunları yapmayanlarla ilgili hiçbir ceza koymamıştır Kur'an-ı Kerim'de. Namaz kılmayana verilen bir ceza yoktur, oruç tutmayana verilen bir ceza yoktur, hacca gitmeyene verilen bir ceza yoktur. Zekat ayrı bir konu. Zekat çünkü vergidir. Namaz kıl diyor, işte haccı tamamla diyor, oruç tut diyor, zekat ver diyor ama bir de zekatı al da diyor. Hud min envalihim sadakaten diye tutahhiruhum ve tuzekkihim biha. Onların mallarından sadaka al diyor. O zekatı al. Çünkü bu toplumun hakkıdır. Bu bir vergidir. Onu alacaksın. O ayrı bir konu. Yani onun sadece ibadet tarafı yok, bir sosyal tarafı da var, topluma yönelik tarafı da var. Öyleyse bakın ibadet olan kısımlarda hiçbir zorlama yok. Hiçbir yaptırım yok Kur'an-ı Kerim'de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bize gelen hiçbir yaptırım yok. Sonradan bazı fetvalar çıkarılmış, yaptırımlar olmuş. Ama bunlar doğru şeyler değil. Peki bir insanın kafir olma hürriyeti var mı? Hadi Müslüman oldu. Hani adam demiş ki ben Müslüman oldum. İyi demişler, şimdi seni sünnet edeceğiz. Ya ne demek sünnet? Keseceğiz demişler. Yok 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 aman aman ben şey yapmıyorum, vazgeçtim. Şimdi yine keseceğiz. Nasıl? Kellenden. Şimdi kelleni keseceğiz demişler.